Sevgili kardeşlerim, milletimin sesini duyurmam için bu fırsatı tanıdığınız için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Türk dünyasının gururla andığı Kaşgarlı Mahmud'un yurdunda doğup büyüdüm. 2015 senesinde Türkiye'ye geldim. Şu an bulunduğum bu durumu Allah düşmanımı bile vermesin dediğim bir durumdayım. 2017 18 Haziran'dan beri ailemle iletişim kuramıyorum. Ne akrabalarım ne kardeşlerime ulaşabildim. Tam 3 senelik çabadan sonra öğrendim ki annem, babam, abim ve küçük kardeşim ilk önce 21. yüzyılın toplama kampları götürülmüş. Sonradan hiçbir gerekçe gösterilmeden hapse çarpıtılmış. Babam 16 yıl 11 ay hapse çarpıtılmış. Bu benim sevgili annem Tacigül Kadir. 13 yıllık hapse çarpıtılmış. 2017'den beri Çin kendi yasalarını hiçe sayarak mesela Türkiye'ye okumaya gelmek, yurt dışında ticaret yapmak, hatta yurt dışındaki akrabalarıyla iletişim kurmayı bir suç olarak nitelendirdi ve şu an 3 milyondan 5 milyona kadar kardeşlerimiz toplama kampında bulunmaktadır. Ailemin başına gelen bu zulümün sebebi de benim Türkiye'de bulunmam. Önünüze çıkan herhangi bir Doğu Türkistanlı kardeşlerinizden sorarsınız, benimle aynı olan acı gerçekleri size anlatır. Toplama kampları hala orada, hatta büyüyorlar. Lütfen elinizi yüreğinize koyunuz. Vicdanı olan, insan olan herkesin yapması gerekeni bir an evvel yapmasını istiyorum. Bu zulüme hep birlikte dur demenizi istiyorum. Sözümü söyledim, şimdi insanlıktan cevap bekliyorum. Beni dinlediğiniz için, acılarımı paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Saygılarımla.
Doğu Türkistan. Sizi duyuyoruz.